Bu akşam oynanacak Galatasaray-Bayern Münih maçı için nefesler tutuldu. Maç heyecanla beklenirken İstanbul Taksim'de hararetli anlar yaşandı. İstiklal Caddesi'nde bulunan yaklaşık 70 kişilik Bayern Münih taraftarı ve yaklaşık 30 kişilik Galatasaray taraftarı arasında sokak kesişiminde tartışma çıktı. Alman taraftarların taşkınlık çıkartması sonucu taraftar grupları birbirine girdi. Şiddetli bir şekilde birbirlerine masa, sandalye ve cam şişe fırlatan taraftarlara polis müdahale etti. Polisin müdahalesi sonucu gruplar dağılırken çıkan olaylarda 4'ü Alman taraftar olmak üzere 5 taraftar yaralandı. Polisin tarafları yatıştırmasının ardından taraftarlar kaldıkları otellere yerleştirildi. Öte yandan yaşanan olaylarda Sondro S.'nin başından, Nico O'nun kulağından, Markus S'nin kaşından, Lars G'nin başından yaralandığı, Hakan Bey'in ise gazdan etkilendiği öğrenildi. Hastanede tedavileri tamamlanan Alman taraftarlar şikayetçi olmamaları üzerine kaldıkları otellere yerleştirildi.